Eyvah! Çok sıra var. Eve sıcak pide götüremeyeceğim. Hemen süper güçlerimi kullanmam lazım.
Pidemen.
Ay ne var?
Ablacığım, lütfen sıranızı bana verir misiniz?
Ay ne alakası var?
Annem sıcak pide yemek istiyordu bu iftarda.
Ne alakası var? Ha? Ben de sıcak pideyle oruç açmak istiyorum.
Çünkü sıcak pidesiz orucunun kabul olmadığını düşünüyor da.
Ben de iftarsız iftarımı sıcak pidesiz yapamam. Ne alakası var? Ne alakası var?
Tamam tamam, anladım ablacığım.
Allah Allah.
Tamam tamam. Sakin olun, sakin olun.
Terbiyesiz.
Eyvah, işe yaramadı. Hemen ikinci süper gücümü kullanmam lazım.
Pidemen.
Ablacığım.
Ay yine ne var?
Sizin pidenizin parasını versem size, sıranızı bana verir misiniz?
Ha? Pide paramı mı vereceksin?
Ha, tamam. Alın, alın tamam.
O zaman olur.
<laughs>